Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. Girmesini bekleyeceğiz mecburen.
Şaka gibi, ben ilk defa görüyorum Grenda bu yıl. Ya keşke
Bayağı uzun sürebilir belki. Ama birkaç el atacağız. Erangel atıyorum ben. WoW atmıyorum. WoW atabilirim. Livik atmam ben. Livik bu modda kötü geliyor bana. Girmesini beklememiz gerek. Birkaç saniye beklettim ama özür dilerim. Hemen giriyor zaten ama önceden hemen başladığım için böyle oldu. Girince başlasaydım olmayacaktı. Hemen giriyor. İlk defa PUBG videosu çekiyorum. Bunu da bir tane Aziz abi ayarladı.
Oyunda
2 dakika hemen gelmem gerek benim.
Ben konuşuyorum
Çık çık çık.
Şarjım mı?
Hı hı. Şarjım çok az.
Bir mi?
Bir değil, süresi var bunun.
Ne süresi?
30 saniye süre veriyor bana.
Gel gel.
Hı.
Benimkinin yanına tak.
Evet, taktım.
Kutu falan elimize alabiliyor muyuz?
Bu arada benim rütbem sorarsanız benim rütbemi. Benim rütbem elmas 3 taç yapmaya çalışacağım birkaç bölümde. Ama bu videoda yapamam ama elmas 2 falan yaparım. Biraz bende kasabilir, özür dilerim. Sıkıntılı adamlar var. Büyük yerden geçiyorsa büyük yere atlayacağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyeyim. Tamam, iki büyük yerden de geçiyor.
Kesin böyle.
Hadi ya, bu da çok bekletiyor, atladım.
Ben büyük yerdeyken hiç konuşmuyorum. Konuşmadığım için özür dilerim. Ses vermiyor olabilirim. Çünkü atlamasını bekliyorum. Adamlar da çok. Ve şu yer var ya, yani şu bölge bak. Ben sürekli o bölgeye atlıyorum ve oraya adam iniyor. Şu ortalara atlamıyorlar. Ölürüm diye. Ben de bunlar buraya atlıyor ama ben burada yargıda atıyorum. Adam var. Silah almış adam. Oyun kasıyor. Tamam. Silahını aldım. Öldü. Kimlik aldı o. Agam şey çekilir misin buradan ya? Neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Farma atlayayım mı? Yok ya. Pochinki'ye gidiyorum. Bir dahaki videoda WoW atmamı istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. 5 abone, 3 abone gelirse WoW atacağım. Göremiyorum ama ben yarın da atabilirim, bugün de atabilirim. Yarın atayım en iyisi. Büyük yere tekrar atlayayım mı? Atlıyorum. Burada adamların çıkmasını bekleyeceğim. Çünkü girdiğim an ölebilirim. O sıkıntımız da var. Çünkü o şey olduğu için hani video çekme şey oluyor ya uygulamada, onunla yapıyordum. Onu yaparken şarjörü yerine koymuşum. Şarjöre basarken bunu şey yapıyor.
Büyük yere ben girdim. Ha, arkadaşlar, bu arada ben Roblox videosu da çekebilirim. Bugün ya, yarın çekebilirim. Roblox'a girmesini de anlatabilirim isterseniz. Ya yarın Roblox'a girmesini anlatacağım size. Ve Roblox oynayacağız. Bir bireyini çalmacı oynayacağız. Öyle şeyler yapacağız. Abone olmayı, like. Adamlar var. Ve benden habersiz görmedim ben adamları. Adam iniyor. Bakabilir miyim? Değdi lan azıcık. Bir baygın. Biraz konuşmayabilirim. Normal halim bu benim. Ben konuşmuyorum. Sadece şey yapıyorum. Oynuyorum büyük yerde. O şey olmasaydı Allah Kur'an nimet çarpsın. Kötü oynadığımdan demiyorum. İyi oynuyorum. O şey olmasaydı o adamı da alıyordum. O anda kilimi çaldılar. Gördünüz siz. 2 dakika durun, AFK durmam gerek. Tamamdır. Benim şarjım azdı. Ben geri taktım. Şarjım bir. Çıkarttım geri oradan. O yüzden şarjım bir yoksa. Şu eski lootuma bakayım. Oradan şey alayım ya. Şeyim yok. Adamın M4'ü varmış da ben yarım saattir.
Bu büyük modu ben beğendim. Ama bu büyük modun Livik hali oynanmıyor ya. Livik hali çok şey. Garip bana göre. Adam benim lootumdaki mermileri yemiş. Adam indi, gördünüz mü? Şuralarda falan indi. O adamı yakalayacağım. Adam. Lan ye. Adam yiyor yiyor ölmüyor. Bir bok yemediği kaldı. Onu da yedi. Bu beni öldüren boku yedik Grozo'su var.
This ends
Şarjım çok az ve yanıyor. Az. Neyse, özür dilerim. Bu maç iyi oynayamadım. Arkadaşlar, eksi yiyeceğiz. Çok iyi oynayamadık. Görüşürüz. Like atmayı da bilirsiniz. Kötü oynadık çünkü. Yarın oynayabilirim. Şimdi birazdan Brainrot çalmaca da oynayabilirim. Bugün oynayamam. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.